Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kalıtım ünitesine başlıyoruz. Kalıtıma giriş niteliğinde bir video olacak. Bu videoda önce kalıtımla ilgili temel kavramlara bakacağız. Hemen arkasından da gamet çeşidi nasıl hesaplanır bunu inceleyeceğiz. Tabi gamet çeşidi hesaplamada genlerin bağlı olması, genlerin bağımsız olması, bağlı genlerde de crossover gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi gibi farklı durumlar var. Bu durumların hepsinde gamet çeşidi nasıl hesaplanıyor? Bu videomuzda bunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle genetiğin yani kalıtımın tanıtımıyla başlayalım. Tanımıyla başlayalım. Kısaca ne diyoruz? Canlılara ait özelliklerin bir kuşaktan diğerine aktarılmasını inceleyen biyolojinin alt bilim dalı arkadaşlar genetik. Bu özelliklerin aslında dölden döle aktarılmasına biz kalıtım diyoruz. Bunu inceleyen bilim dalına da genetik diyoruz ama ikisini genellikle birbirinin yerine de kullanıyoruz. O yüzden ben basitçe bu şekilde yazdım. Hemen temel kavramlarımız var. Temel kavramlarla bir giriş yapalım. Gen nedir? Kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını sağlayan, farklı sayıda nükleotitten oluşan DNA üzerindeki parçalar ve DNA üzerinde çok sayıda gen bulunuyor. Yani DNA üzerinde ortalama birkaç bin nükleotitten oluşan bölgelere, DNA bölgelerine tabii çift zincirli, biz buralara gen diyoruz ve DNA üzerinde de tabii çok sayıda gen bulunmakta sevgili arkadaşlar. Peki alel nedir? Tanımını yapalım. Biri anneden, diğeri babadan gelen homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunan ve aynı karaktere etki eden genler. Mesela büyük A, küçük A, büyük S, küçük S, büyük D, küçük D gibi. Bakın aynı harfle gösteriyorsam aynı karakterdir. Biri baskın, biri çekinik, burada olduğu gibi. Büyük A baskını, küçük A çekiniği ifade ediyor. Bakın burada bir homolog kromozom çifti göstermişim. Bu iki kromozom birbirinin homoloğu. Karşılıklı lokuslarda bakın, lokus nedir? Gen bölgesi. Bu homolog kromozomların karşılıklı gen bölgelerinde dikkat, aynı karaktere etki eden genler bulunuyor. Mesela burada gösterilen karakter çiçek rengi karakteri. Bakın çiçek rengi karakteri. Peki çiçek rengi karakterine bağlı özellikler ne olabilir? Beyaz ya da mor olabiliyor değil mi? Bakın beyaz çiçek alelinin karşısında mor çiçek aleli var. Yani aynı karaktere etki eden genler homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında yer alır. Bunlar aynı kromozom üzerinde yer alamaz. Mesela beyazın üzerinde mor çiçek olmaz. Yani ikisi aynı kromozom üzerinde olmuyor. Karşılıklı oluyor, homolog kromozomlar üzerinde oluyor. Sorularda buna dikkat edelim.
Evet, tanımlarımıza hızla devam ediyoruz. Baskın gen nedir arkadaşlar? Canlının dış görünüşü üzerinde etkisini her durumda gösteren gen. Bakın büyük A, büyük S, büyük D, bunlar baskın genlerin gösterimi. Peki çekinik gen nedir? Canlının dış görünüşü üzerindeki etkisini baskın genle yan yana geldiğinde gösteremeyen genler. Bakın küçük harfle küçük a, küçük s, küçük d, küçük b gibi gibi çoğaltabiliriz. Diploid canlılarda çekinik genler özelliklerini nasıl gösteriyorlarmış? Ancak iki çekinik gen bireyde birlikte bulunduğu zaman, yani diyelim ki çekinik özelliğimiz küçük a genimiz bu. Bunu özelliği nasıl gösterecek küçük a? İki tane küçük a yan yana gelirse fenotipte küçük a'nın özelliği ortaya çıkıyor. Bağlı gen nedir? Aynı kromozom üzerinde bulunan genler. Bağımsız gen nedir? Farklı kromozomlar üzerinde bulunan genler. Bakın hemen göstereyim. Şu bizim kromozomumuz olsun. Mesela büyük A, alta da küçük b yazayım. Arkadaşlar şu an bu iki gen birbirine bağlı değil mi? Aynı kromozom üzerinde yer alıyor. Hemen bu kromozomun homoloğunu çizeyim. Mesela karşısında küçük a, karşısında büyük B olsun. Bakın küçük a ile büyük B de birbirine bağlı ama mesela büyük A ve küçük A bağımsız. Küçük b ve büyük B bağımsız çünkü farklı kromozomlar üzerinde yer alıyor. Homozigot arı ya da saf döl nedir? Bir karakter için aynı alelleri taşıyorsa, yani büyük A, büyük A, küçük A, küçük A gibi homozigot. Peki heterozigot, melez ya da hibrit, bir karakter için farklı alelleri taşıyorsa büyük A, küçük A, büyük S, küçük S, büyük D, küçük D gibi o zaman heterozigot oluyor. Büyük A, büyük A olursa homozigot baskın, küçük A, küçük A olursa homozigot çekinik ama mesela büyük A, küçük A olursa heterozigot. Peki fenotip nedir? Kalıtım ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansıması. Genotip bir canlıda bulunan genlerin tamamı. Bakın arkadaşlar şöyle diyelim. Mesela canlının genotipini yazayım. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, küçük D, küçük D. Bu genotip değil mi? Diploid bir canlı bu. Her karakter için iki gen bulunduruyor. Bu genotip. Fenotipi nasıldır? Büyük A, küçük A yan yana geldiğinde büyük A baskın olduğu için büyük A'nın özelliği çıkıyor. Aynı şekilde B karakteri için büyük B, C karakteri için büyük C. Bakın D karakteri için arkadaşlar şöyle büyük yapayım da küçük gibi görünmesin. Küçük D, küçük D var değil mi genotipte? O zaman fenotipte ne olacak? Küçük D ortaya çıkacak. Bakın genotip, fenotipi bu şekilde gösterdim.
Peki tanımlardan sonra geldik gamet çeşidi hesaplamaya. Arkadaşlar gamet nedir? Bakın eşeyli üreyen canlılarda diploid yani 2N kromozomlu eşey ana hücreleri mayoz bölünme geçiriyor ve N kromozomlu üreme hücreleri yani gamet oluşuyor. Yani 2N kromozomlu hücrelerden N kromozomlu hücreler oluşuyor mayoz bölünme sonucunda. Bu oluşan hücrelere de biz gamet adını veriyoruz. Notumuz önemli. Gametlerde her karakter için sadece bir gen bulunuyor. Neden? Homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Örneğin insanlarda eşey ana hücrelerinde 46 kromozom var. 2N eşittir 46. Gametlere geldiğimizde 2N eşittir 46'dan N eşittir 23 kromozomlu yumurta ya da sperm oluşuyor. Homolog kromozomlar birbirinden ayrılıp gametlere dağılıyor ve bakın kromozomların gametlere dağılımı da rastgele gerçekleşiyor. Peki testlerde karşımıza çıkabilen bir bilgi, gamet çeşitliliğini etkileyen durumlar, yani mayoz bölünme sürecinde gamet oluşumunu etkileyen faktörler neler? Mesela mayoz bölünmenin profaz 1 evresinde homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında crossover arkadaşlar. Yani karşılıklı homolog kromozomların gen alışverişi yapması gamet çeşitliliğini arttırıyor. Mayoz bölünmenin anafaz 1 evresinde homolog kromozomların birbirinden rastgele ayrılması. Yani hangi homolog kromozomun hangi gamete gideceği rastgele belirleniyor. Bu da genetik çeşitliliği yine arttırıyor. Yine devam ediyoruz. Mayoz bölünmenin anafaz 2 evresinde özdeş olmayan kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması. Şimdi özdeş olmayan kardeş kromatit ne arkadaşlar? Bakın parantez içinde demişim ki crossover sonucu kardeş kromatitlerin yapısı değiştiğinde ortaya çıkar. Mesela şu ikisi kardeş kromatit olsun. Bu ikisi birbirinden ayrılıyor değil mi? Bu ikisi kardeş kromatitler birbirinin kopyası değil mi? Hangi hücreye giderse gitsin aynı şey gidiyor. Ama bakın eğer crossover gerçekleştiyse ve bu ikisinin genetik yapısında bir farklılık olduysa bu ikisinin böyle mi ya da böyle mi hangi hücreye hangi şekilde gideceği önem kazanıyor. Bu da gamet çeşidi sayısını arttırıyor. İkisi birbirinin kopyasıdır. Özdeş diyorum ama crossover olduysa artık bu ikisi özdeş olmayan kardeş kromatitlerdir. Buraya dikkat. Genlerin bağımsız ya da bağlı olması tabii ki biraz sonra göreceğiz zaten. Gamet çeşitliliğini değiştiriyor. Mutasyonların ortaya çıkması ise zaten mutasyon DNA üzerindeki kalıtsal değişikliklerdir. Eşeyli üreyen canlılarda eşey üreme hücrelerinde ya da eşey ana hücrelerinde diyelim meydana gelen mutasyonlar kalıtsal oluyor ve tabii ki gamet çeşidi sayısı da burada mutasyonlar sonucunda artmış oluyor. Arkadaşlar şimdi hesaplama kısmına geldim.
Bağımsız genlerde gamet çeşidi hesaplama bakın. Genler bağımsız. Ne demişiz? Genlerin bağımsız olması durumunda canlının oluşturabileceği gamet çeşidi sayısını 2 üzeri n ile hesaplıyorum. Formül bu. Buradaki n de heterozigot karakter sayısı. Şimdi hemen bir soru üzerinden ne demek istediğimizi gösterelim. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, küçük D, küçük D genotipli bir canlının oluşturabileceği gamet çeşidi sayısı kaçtır ve ne diyor? Genler bağımsız. Kaç karakter var arkadaşlar? A, B, C, D. 4 karakter var. Peki bu genlerden kaç tanesi heterozigot? Bakalım. A karakteri heterozigot, B karakteri heterozigot, C karakteri heterozigot ama D karakteri homozigot. Onu almıyorum. Kaç tane heterozigot karakterim var? 2 üzeri 3 diyorum. 3 olduğu için 2 üzeri n'den arkadaşlar 8 çeşit gamet oluşturabiliyor. Tamam. Evet, cevabımız 8 yani 2 üzeri heterozigot karakter sayısı. Peki yine bir örnek sorumuz var. Büyük K, küçük K, büyük L, küçük L, büyük M, büyük M, küçük N, küçük N genotipli bir canlının küçük K, büyük L, büyük M, küçük N genotipli bir gamet oluşturma olasılığı yine genler bağımsız. Arkadaşlar şimdi bu canlı gamet oluşturacağı zaman homolog kromozomlar birbirlerinden ayrılmıyor mu? K karakteri bakımından canlı büyük K küçük K değil mi? O zaman gametlere ya K ya küçük K gitmeyecek mi? Bakın burada çatallandırma yöntemine başvuruyorum. K gelme ihtimali 1 bölü 2, küçük K'nın gametlere gelme ihtimali 1 bölü 2. Çünkü 2 tane var zaten. Bir gamete gitme olasılığı 1 bölü 2. L karakteri için de aynı. Bakın hemen çatallandırdım. Bunu da çatallandırıyorum. Büyük L küçük L canlımız. O zaman 1 bölü 2 ihtimalle büyük L, 1 bölü 2 ihtimalle küçük L. Aynı şekilde alta da yazdım. 1 bölü 2 ihtimalle büyük L, 1 bölü 2 ihtimalle küçük L. M karakterine bakıyorum arkadaşlar. Büyük M büyük M tek bir ihtimal var. 1'e 1 yani o zaman yazmama gerek yok. Bak çatallandırma yapmıyorum. Bir tane yazıyorum sadece. Hepsine yazıyorum. 2 tane olsaydı 2 tane yazacaktım. N karakteri bakımından da küçük N geliyor. İhtimal yine %100 1'e 1. O yüzden katsayı yazmama gerek yok. Bakın burada 4 tane yol ortaya çıktı arkadaşlar. Bu yollar büyük K, büyük L, büyük M, küçük N. Katsayıları da çarparak git. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1, 1 yani 1 bölü 4 olasılıkla. Diğer yola bak. Yine 1 bölü 4 olasılıkla Büyük K, küçük L, büyük M, küçük N. Alttaki yola geliyorum. 1 bölü 4 olasılıkla küçük K, büyük L, büyük M, küçük N. En alttaki yola geliyorum. 1 bölü 4 olasılıkla küçük K, küçük L, büyük M, küçük N. Bakın 4 tane 4 çeşit gamet oluştu. Ve her birinin olasılığı 1 bölü 4. O yüzden cevabımız neyi soruyor? Küçük K, büyük L, büyük M, küçük N. Yani şunu soruyor arkadaşlar. Zaten bakın şöyle de çözebiliriz bunu basitçe. Büyük K, küçük K, büyük L, küçük L, M, M, N, N. Kaç tane heterozigot karakter var? K ve L karakterleri değil mi? 2 tane. O zaman 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşur ve her birinin olasılığı zaten 1 bölü 4'tür. Ama bu çatallandırma yöntemini de göstermiş oldum bu şekilde. Peki gelelim bağlı genlerde gamet çeşidi nasıl hesaplanıyor? Arkadaşlar burada iki durum var. Çünkü bağlı genlerde crossover gerçekleşebilir ya da gerçekleşmeyebilir. Notumuzu okuyalım önce. Gamet oluşumu sırasında crossover gerçekleşmezse bağlı genler birbirinden ayrılmaz, yan yana üst üste kalmaya devam ederler. Ama crossover gerçekleşirse bağlı genler birbirinden ayrılabilir. Kesinlikle ayrılacak diye bir ihtimal yok tabii ki. Şimdi önce A demişiz, crossover gerçekleşmemesi. Arkadaşlar 2 üzeri n. Bak formülümüz değişmiyor, hep heterozigot. Ama biz burada kromozom çiftine bakalım özellikle. Yani ne demek istediğimi şimdi anlatacağım bakın soru üzerinden. Soruda ne verirse versin crossover demiyorsa eğer, crossover var demiyorsa hep heterozigot kromozom çiftlerini sayalım. Mesela canlının genotipini vermiş, büyük A büyük C bağlı demiş. Bu canlının oluşturabileceği gamet çeşidi sayısı. Ama bak ne diyor? Crossover gerçekleşmemiş. Hemen canlının genotipini çizeyim. Büyük A ve büyük C genleri bağlıymış. Bunun homoloğunda büyük A'nın karşısında ne olması lazım? Canlının genotipine bakıyorum. Büyük A küçük A'ymış. O zaman burada küçük A var. Büyük C'nin karşısında ne var? Canlının genotipine bakıyorum. Küçük C var. Başka? A ve C. Peki B ve D genleri onlar bağımsız. Onları da bağımsız çizeyim. Büyük B. Canlıda iki tane büyük B varmış. Bir de büyük D. Bir de karşısında ne varmış arkadaşlar? Genotipe bakın. Büyük D, küçük D. Bakın canlımızın genotipi bu. Bazen bunu verir, soruyu sorar. Bazen soruyu sorar, bunu sen çizmek zorunda kalabilirsin. Şu an ben çizdim. Canlımız şu an 6 kromozomlu görünüyor. 3 tane kromozom çifti var. Ne yapıyorduk? Heterozigot kromozom çiftlerine bakıyorum. Önce birinci çifte bakıyorum. Üzerinde kaç tane gen olduğunun şu an önemi yok. Çünkü kromozomlar, kromozom çiftleri heterozigot mu değil mi? Bu kromozom çifti heterozigot. Bu kromozom çifti homozigot dahil değil, almıyorum. Diğer kromozom çifti heterozigot arkadaşlar. O zaman 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşturur.
Peki yine buraya bakalım. Bu sefer de bakın canlının genotipini vermiş bu sefer. Oluşturabileceği gamet çeşidi sayısını soruyor. Crossover yine yok diyor. Daha crossover ihtimalini anlatmadım. Kaç kromozomum var? Çubukların her biri kromozom demiştik. 4. Peki bu iki kromozom üstteki A ve B'yi taşıyan heterozigot mu? Evet, gen diziliminde bir gen bile farklıysa heterozigot. Aşağıya bakıyorum. D'yi bulunduran kromozom çifti heterozigot. 4 kromozom var. 2 çift, hep çiftlere bakıyorum. Peki bu çiftlerden kaç tanesi heterozigot? 2 tanesi. O zaman 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşur arkadaşlar. Bakın bu gametleri yazmak istersem A, B, D, A, B, küçük d, küçük A, B, büyük D, küçük A, B, küçük d. Yani homolog kromozomları rastgele ayırıyorsun. 4 var. 2, 2 dağıtıyorsun. Rastgele dağıttığımız için 4 tane. Her birinin olasılığı 1 bölü 4. Peki crossover gerçekleşirse ne oluyor? Buraya dikkat. Bu sefer arkadaşlar kromozom çifti saymak yerine, ki hep bunu yapıyorduk ama crossover gerçekleşme olasılığını sorduğu zaman kromozom çifti saymayın. Tek tek harflere bakın. Yani karakterlere bakın. Kaç karakter var? Bakın ne demiş? Crossover gerçekleşmiş maksimum gamet çeşidi. Zaten maksimum dediği zaman crossover ile ilgili bir şey vermiyorsa crossover'ı düşünerek yapacaksın hep. Kaç kromozom görüyorum? Kaç çubuk var? 6. Kaç çift var? 3. Eğer crossover olmasaydı bunlardan kaç tanesi heterozigot? Birinci çift bakın heterozigot, ikinci çift heterozigot, üçüncü çift heterozigot değil. Ne yapacaktım? 2 üzeri 2'den 4 diyecektim. Ama bana ne diyor? Crossover gerçekleşmiştir diyor. O zaman ne yapalım dedim? Kromozom çiftlerini saymayalım. Tek tek karakterlere, harflere bakalım. Bakın A karakteri bakımından heterozigot, B karakteri bakımından heterozigot, D karakteri bakımından heterozigot ama E bakımından homozigot. Kaç tane karakter var heterozigot? 3. O zaman arkadaşlar crossover varsa 2 üzeri 3'ten 8. Bak crossover olmasaydı 2 üzeri 2'den 4 olacaktı. Gamet çeşidi sayısını bakın crossover arttırdı. Şimdi son sorumuz zaten. Burada bir toparlama yapacağız. Genotipli canlıda M ve küçük N genleri bağlı crossover gerçekleştiğinde ve gerçekleşmediğinde. Tamam, aradığımız soru bu. Şimdi bu toparlıyoruz. Arkadaşlar büyük M ve küçük N bağlı mıymış? Kromozomumu çizeyim. Büyük M, küçük N bağlı. Karşısında ne olacak? Büyük M'nin karşısında canlının genotipine bak. Küçük M, küçük N'nin karşısında olması lazım? Büyük N. Devam ediyorum. Geri kalan P ve R genleri bağlı olmadığına göre bağımsız. Büyük P, küçük P, Küçük R, küçük R. Bakın canlımızın genotipi bu. Crossover gerçekleşmiyorsa kromozom çiftlerini sayıyorduk. 3 çift var. Birinci çiftimiz heterozigot, dizilim aynı değil. İkinci çiftimiz heterozigot, dizilim aynı değil. Üçüncü çiftimiz homozigot, dizilim aynı. Bunu almıyorum. İki tane kromozom çifti heterozigot. 2 üzeri 2'den 4 çeşit. Ama bakın B seçeneğinde crossover varsa ne dedik? Kromozom çifti sayma. Karakter say. M karakteri heterozigot, N karakteri heterozigot, P karakteri heterozigot, R karakteri homozigot. Kaç tane heterozigot karakter var? 3. 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşuyor. Evet sevgili arkadaşlar, gamet çeşidi hesaplamayı bu videomuzda tamamlamış olduk. Bundan sonraki videolarımızda sırasıyla Mendel çaprazlamalarına bakacağız. Monohibrit, dihibrit, polihibrit çaprazlamalar, çok alellik, eş baskınlık, hemen arkasından kan grupları, eşeğe bağlı kalıtım ve tabii ki ÖSYM'nin en sık soru sorduğu kalıtım bölümlerinden biri olan soy ağaçlarıyla kalıtım videolarımız devam edecek. Takipte kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.